Hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle Yozgat'ta yağmur ve kar duası edildi.
Ekber. Allahu Ekber ve lillahil
Topraklarımızı rahmetine gark eyle. Kuraklık ve susuzluktan muhafaza eyle. Bol ve bereketli kar ve yağmurlar nasip eyle. Bol ve bereketli kar ve yağmurlar nasip eyle.
Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfirullah.
Allah'ım bize hayırlı kar ve yağmurlarını gönder. Allah'ım bizlere hayırlı kar ve yağmurlarını gönder. Yine vesile oluşmasına, toplanmasına vesile olan vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.